İrşad hadisesi başkadır. İrşad hadisesi başkadır. Sırrı vahyin feyzi. Feyiz meselesi yani, feyiz meselesi. Ama o da çalışmayla elde edilen bir şey değil. O vergi. Allah vergisi. Nasip meselesi.
İmam Rabbani Hazretleri devamlı o ayeti okudu. Zalike estağfirullah, zalike fadlullah yu'ti men yeşâ, Allahu zul fadlil azim. İşte bu Allah'ın fadlıdır.
Hmm. Mektuplarında çok yazar onu. İstediğine verir.
Efendim, efendim orada e, enteresan bir kelime var. Tereddüt. Tereddüt kelimesi de çok calibi dikkat bir kelime.
Acaba. Acaba. Zamanımız insanlarına buna çok fantazi geliyor ya. Yani bize var ya, bize bu böyle adamlığa yarayan şeyler çok fantazi geliyor. Yani mürşidine karşı acabasız ola. Bulunur mu dersin? Bugünün şeyi Allah'a şükür yani nasibimiz var. Buralardayız. Evvela bunu tahdis-i nimet olarak söylemeli. Yalnız Allah'a şükür. Yani birisinin Allah feyzini, bereketini top sahalarında, sinema salonlarında vermiş. Bizi de böyle yerlerde vermiş yani. Aramızdaki fark bu kadar. Adam olma tarzı ayrı bir şeydir yani. Adam olmak ayrı bir şeydir yani. Çok şükür ki Allah şeyimizi <laughs> yani zevkimizi bu tarafa vermiş. Yani birisi kumardan, içkiden, bilmem neden zevk alıyor. Biz de geliyor burada işte bunları okumaktan zevk alıyoruz. Elbette büyük fark var. Yani katiyen şey kıyas yok. Kıyası mal farktır. Yalnız burada adam olmanın şeyi ayrıdır.
Yani burada adamlık sınıfına geçmenin ölçüsü ayrıdır. Tereddüt eliyle tenkit etme. Tereddüt elini uzatsan kaçar. Eli mekan ittihaz etmez. Yani tutayım dersin, tuta, tut, tutayım dersin, tutamazsın. Su tutulmaz. İnsan oldu, fani olduğu şeyde şeyi de hükmetmek ister. Yani ona bir şekilde tesir etmek, hüküm, hükmetmek, yönlendirmek vesaire gibi insanın derinliğinde çok şeytanlıklar vardır. Çok şeytanlıklar var. Mesela bir şey yapmaya karar vermiş. Kafasına komşunu yapacak. Geliyor güya senden müsaade istiyor. Öyle bir anlatıyor ki sana hayır kapısını bırakmıyor yani. İlla evet diyeceksin ki o şekil. Anlatması da o şekil, tarzı da o şekil. Hayır desen zaten tutmayacak, gidip yapacak onu. Sen de kaçmasın diye evet diyorsun. Zararsız bir şey. Öyle yani. Bugün insan öyle. O zannediyor karşımdakini şaşırttım, kandırdım zannediyor. Yanlış. İnsan acayip. Bu zaman insanın bu işlerde bizim yani bizim nasibimiz çok az yani. Çok kötü bir zamana düşmüş. Ancak böyle birbirlerine amellerimiz bir araya gele de belki kurtuluş ola yani. Yoksa ferden ferda dedin mi halimiz duman. Ancak işte iştirak-ı amala uhreviye düsturuyla çok şükür böyle bir yol açılmış. Sadık olalım, samimi olalım ki oradan istifade edelim. Orayı kaçırmayalım. Orayı kaçırmayalım. Oraya dikkat etmek lazım. Buyur. Bak birinciyi bile oku bak.
Bir kısmı su gibidir.
Tekrar baştan oku.
Onuncu nota. Bil ey gafil müşevveş Said. Cenab-ı Hakk'ın nur marifetine yetişmek ve bakmak Ve ayat ve şahitlerin aynelerinde cilvelerini görmek ve berahin ve deliller mesamatıyla temaşa etmek iktiza ediyor ki senin üstünden geçen, kalbine gelen ve aklına görünen her bir nuru tenkit parmaklarıyla yoklama. Tenkit parmaklarıyla yoklama ve tereddüt eliyle tenkit etme. Sana ışıklanan bir nuru tutmak için elini uzatma. Sana ışıklanan bir nuru tutmak için elini uzatma. Belki gaflet esbabından tecerrüt et. Belki gaflet esbabından tecerrüt et. Onlara müteveccih ol, dur. Çünkü ben müşahede ettim ki marifetullah'ın şahitleri, bürhanları üç çeşittir.
Evet, biz bu şeyi yazarken marifet-i ihvan marifetullah'tır diye bir tabirim koymuştum bu usul program kitabına. Mesnedi bura. Marifet-i ihvan marifetullah'tır. Yani e, hakiki mürşid, hakiki mürşidi tanıman Allah'ı tanıman manasına gelir. Allah'ı onunla tanırsın çünkü. Allah'ı onunla tanırsın. Allah'ı tanımak ne diyor Muhyiddin Arabi Hazretleri Fahreddin Razi'ye? Allah'ı bilmek onun gayrını bilmektir.
Allah'ı bilmek varlığını bilmekten gayrıdır.
Hmm. Allah'ı bilmek varlığını bilmekten gayrıdır. Yani Fahreddin Razi'nin tevhidin, tevhidini noksan görüyor yani. Muhyiddin Arabi Hazretleri. Buranın, bura yani ilmin yeri değil bura. İlim bu işe kafi gelmiyor. İlimsiz olmuyor. İlim kafi gelmiyor. Veya veya ona lazım olan ilim mertebesine çıkmamış henüz. Her makamın bir ilmi var. Her mertebenin bir ilmi var. Fena fil ihvanın bir ilim mertebesi var. Fena fil Resul'ün bir ilim mertebesi var. Fena filahın bir ilim mertebesi var. O mertebede kendisine açılan ilimler var yani.
Onun için tereddüt eliyle tenkit parmaklarını uzatma. Acaba doğru mu? Veya alacağım diye elini uzatma. Alsa ne olacak? Alsa koltukların altına karpuz sığmayacak. Karpuzlar, koltuklar kabaracak. Kendisi bir şey zannedecek. Elini uzatma. Almak için elini uzatma. Zaten alamazsın. Boşuna sen sen de harcama. Zaten alamazsın. Şimdi buradan ötesi, yani ilimden ötesi tamamen nasip meselesidir. Evvela külliyen Risale-i Nur hakikatlerine dalmak lazım geliyor. Bizim mesleğimiz itibariyle. Külliyen ona dalmak lazım geliyor. Fenafil ihvan meselesini halletmiş olmak lazım geliyor. Ondan sonra da teveccüh edip durmak lazım geliyor. Ondan sonrası nasip meselesidir yani. Orada çalışmanın, gayretin yeri yok. E bu herhalde mutmainne mertebesi oluyor. Mutmainneden sonrası tamamen vergidir. Mutmainneye kadar çalışmanın yeri var. Gayretin yeri var. Tedbirin yeri var. Ama mutmainneden sonra yok. Oradan o yanısı vazifeliliğe giriyor artık. Orası tamamen Rabbimizin kendisine edeceği ihsanla alakalı. Ama önce levameden,
Böyle.
emmareden, levameden, mülhimeden kurtulup mutmainneye çıkmak lazım geliyor.
Böyle.
Bizim Risale-i Nur mesleğinde bunların alametleri yok. Şimdi manevi hastalıkları bir zorlama ile, gayretle, zorlama ile vücut sahasından çıkarıyorsan bu tasavvuf mertebesidir. Zikir mertebesi. Eğer manevi hastalıkları, muzur huyları, yanlış işleri kolaylıkla ve biraz da severek vücut sahasından atabiliyorsan bu hakikat mertebesi. Böyle şeyleri yapmıyorsan bu da şeriat mertebesi.
Bizim elimizdeki ilim hakikat ilmidir. Bununla mesafe almaya çalışıyoruz. Eğer bir adam yanlış huylarını terk etmemekte ısrar ediyorsa, bu hakikat mesleğinde nasipsiz bir adamdır. İrşad noktasında. Nasipsiz bir adam. Ahlak güzelleştirme mertebesidir. Yani irşat mertebesi. İrşat demek ahlak güzelleştirmektir. Başka bir şey yok yani. Ahlakı güzelleştiriyor. Gıybeti bırakıyor, iftirayı bırakıyor. Yanlış işleri bırakıyor. Ahlak güzelleştirme yani başka bir şey yok. Ahlakın güzelleşiyor. Ahlak güzelleştirme. İlimde hayalin yeri yoktur. İlim sabitleşmiştir. Terakki eder. Her terakki ettikçe de sabitleşir. Onda hayalin yeri yoktur yani. Yani abdest abdesttir işte. Namaz namazdır. Yani bunlar şekiller belirlenmiş. İlim olarak kitaplara girmiş. Bunda ilave noksan mümkün değildir. Bu oturmuş. Hayalin yeri yok burada. Hayaletten tecerrüt edip külliyetle ona dalmak lazımdır. Tevhid meseleleri, nübüvvet meseleleri, efendim haşir meselesi. Bunlar Kur'an-ı Azimüşşan'ın e, hedef aldığı dört ana şeydir. Tevhid, nübüvvet, haşir, adalet ve ibadet. Bunlar üzerinde tereddütte yer vermeyecek şekilde Risale-i Nur'larda izah vardır. Külliyen oraya dalmak lazım geliyor. Evet. Külliyetle hayaletten tecerrüt edip külliyetle hmm.
Ona dalmak gerekir. Tenkit parmaklarıyla tecessüs edilmez.
Evet. Acaba ya bu dediği doğru mudur, yanlış mıdır? Ee, hele bunu başka bir yerine de kıyas edeyim. Eder. Bunda şey yok. Tahdit yok. Onun bu kapıda irşat nasibi yok. Çünkü feyze mazhar olsa böyle şeyler kalbinden çıkar gider onun. Yani e, sırrı nübüvvetle, veraset enbiya sırrıyla bir feyze mazhar olsa bunda böyle bir tereddüdün yeri kalmaz. Gider onlar. Anında. O tecelli olduğu anda onlar gider.
Varsa ilim mertebesinde meşgul oluyor. Acabalı, tereddütlü. İlimde yeri var, irşatta yeri yok bunun. Evet.
Tevhid, tenkit parmaklarıyla tecessüs edilmez.
Tecessüs, acaba ne yapıyor, ne diyor, doğru mu, ne söylüyor? Tecessüs. Dediği doğru mu? İşte bazı zatlar geldiler biliyorsunuz. Risale-i Nur'da şu var, tevhide aykırı, bu var, nübüvvete aykırı, bu var, bilmem neye aykırı. Doğrudur dedim. Siz dikkat edin, bu yanlışlara düşmeyin. Bizi soruyorsanız bizim hiç böyle bir endişemiz yok. Ama siz dikkat edin. İşte geldi dedi ya Gavs zikirde demek şirktir. Doğrudur. Siz dikkat edin, öyle bir şey söylemeyin. Biz söyleyince hiçbir şey olmaz bize. Çünkü biz öyle itikad etmiyoruz. Vesileyi kabul ediyoruz biz. Biz vesileyi kabul ediyoruz. Allah'a vusulda vesileyi, vesileyi kabul ediyoruz. İtikat meselesidir bu. Siz dikkat edin, ağzınızdan öyle bir şey çıkmasın, dinden çıkarsınız dedim. Evet.
Tenkit parmaklarıyla tecessüs edilmez. Edilse akar kaçar. O ab-ı hayat parmağı mekan ittihaz etmez.
Evet, yani sen kendini, onu kendi, kendi, onu kendinden ibaret zannetme. Yani öyle alıp da Risale ise benim. Bunu e, söylüyorsan bu Risale'dendir. Veya Risale-i Nur'u işte ancak böyledir gibi tahdit etme. Yani parmak suyu tutmaz. Su parmağı mekan ittihaz etmez. Sen ondan istifadeye bak. Onu çember içine alıp işte bu, bu bundan başkası yoktur havasına girme. İşte biz de her zaman söylüyoruz. Biz bugün bir ACZMENDİ diye bir işin içindeyiz. Yarın Allah daha güzelini çıkarır. Allah'ın izniyle hiç tereddütsüz oraya tabi oluruz. Sıkıntımız yok bu meselede.
Ama varsa da yoksa da bu. Bazılarının dediği gibi. Ne gelmiş ne gelecek üstad gibisi. Valla gelmiş de vardır, gelecek de vardır. E Allah'ın Allah'ın <laughs> kudretinde noksanlık mı var yani? Allah bir anda milyon tane sayı halk eder, hepsi de saydı cebinden çıkarır. Hiç sıkıntısı yok bu iş. Allah'ın Allah'ın kudretine noksaniyet izafe edilmez. Sen bulunduğun yerde ki gerekleri yapmaya çalış. Lazım olan şeyleri yapmaya, lüzumlu olan şeyleri yapmaya çalış. İddiayı bırak, davayı bırak. Davadan bir şey çıkmaz. Varsa yoksa biziz. Niye öyle ola ki yani? Niye öyle ola ki? Her şeyin, her meyvenin ayrı bir tadı, ayrı bir güzelliği, ayrı bir kokusu vardır. Belki seninkisi daha güzeldir. Ama hepsinde de bir şeyler vardır yani. Sen elmayı çok seversin, elmaya meftunsundur. Ötekisi de armudu sever, ötekisi de bilmem kayısıyı sever. Fıtratlar değişik değişiktir. Tahdit etmemek lazım. Veya tesahüp etmemek lazım. Evet, tahdit etmiyorsun ama tesahüp ediyorsun bu sefer. İşte Risale-i Nur budur. Öyle dememek lazım. Öyle dememek lazım. Ve yanlış yapmamak lazım. Sonra mesleğini daha rağbetli göstermek için iftiralara girmemek lazım. Şimdi geçenlerde bir şey kulağıma geldi. Hulusi Bey yazı, yazı masasını tekmelemiş. Nedir bu diye. Hem de hapishanede. Hulusi Bey hapishanede yazı masası var ya, o yazı yazılıyor, Kur'an hattı yazılıyor. Bununla me- ne meşgul olursun deyip tekmelemiş. Bunlar hiç Allah'tan korkmuyorlar. Allah'ı defterlerinden silmişler bunlar. Allah'ı defterlerinden silmişler bunlar. Allah diye bir mesele yok bunların. Zerre kadar Allah'a imanı olan biraz düşünür. Böyle bir zat hakkında böyle bir laf ederken. Bir, Hulusi Bey hiç hapse girmemiş. Bir bu. Hulusi Bey'in hapis hayatı yoktur. Bir olacakmış, onu ben size hikaye ettim. Sonra Üstad vazgeçmiş, yanıma almaktan vazgeçtim demiş. Tekrar dönmüş.
İki, Hulusi Bey, ben Risale-i Nur'ların Latin harfleriyle yazılmasına asla razı olmadım, halen de razı değilim. Kanaatim değişmemiştir. Yalnız bin dokuz yüz elli sekizde Üstad Hazretlerine Eskişehir'de ziyarete gittim. Latin harfleriyle basılmış tam külliyet masasının üzerinde duruyordu. Hürmeten sesimi çıkarmıyorum diyordu. Üstada hürmeten sesimi karışmıyorum. Üstada sesimi çıkarmıyorum. Hulusi Bey böyle Kur'an hattı hakkındaki fikri bu. Böyle bir insana böyle bir iftira nasıl yapılır? Yine benim şahit olduğum bir hadise. Bizzat şahit olduğum bir hadise. Üstad Hazretleri'nin mevlidi okunuyor. Sene-i Devriyesi Urfa'da. Oraya aklımda olan Sungur abi, Abdullah Yeğin abi, ondan sonra zannediyorum Bayram Efendi e, vardı. Başka var mıydı bilmiyorum. Bunlar dönüşte Hulusi Bey ziyarete geldiler. O da ders saatine rastladı. Kendi ders saatine. Geldiler. Hulusi Bey hoş geldiniz falan dedi. Gerekli iltifatı gösterdi onlara. Dersten sonra efendim bir şey arz edeceğiz dediler. Zannediyorum Sungur Efendi konuşmaya başladı. Hüsrev Efendi'yi şikayet ediyorlar. İşte efendim şöyle yapıyor. Yani tam da Hulusi Bey'in korkusundan öyle sere serpe de konuşamıyorlar. İşte efendim şöyle yapıyor, yaptı, yapa, yap, yapmak istiyor bilmem ne, böyle develedip duruyorlar. Allah rahmet etsin. Dedi ne diyorsunuz? Yani Hüsrev Kur'an yazıyor diye yasak mı edeyim Kur'an'ı dedi şeye, Hüsrev'e dedi. Yok efendim biz bunu söylemek istemedik. Yani şey yapma. Ne diyorsunuz dedi bana. Siz bana ne diyorsunuz dedi. Söylediğiniz bu. Hüsrev Kur'an yazıyor. Hüsrev Kur'an yazma mı diyeyim kendisine dedi. Ağızlarını kapattılar. Daha çıt yok. Ondan sonra çekip gittiler. Hulusi Bey'in bu mesele hakkındaki fikri bu, hali bu, tavrı bu. Her mümin gibi o da böyle. Bu zat hakkında bu yalan söylenir mi? Bu zata böyle iftira edilir mi?
İşte bu bizden başkası yok. Bizden başkası yok. Çok yanlış şeyler bunlar, çok yanlış şeyler. Bunlar bütün bu derslere aykırı şeyler yani. Olur mu öyle şey? Evet. Said Özdemir kafir diyorlar. Said Özdemir mümin, muvahhid, Müslüman, mücahit bir kahraman ya. Niye öyle diyorsunuz siz ya? Sizin hesabınıza gelmeyen tarafları olabilir. Said Özdemir'e niye öyle söylüyorsunuz siz? Said Özdemir hayatta ha orada. Gidin bakın bakayım. Hangi hayatının hangi saniyesi, hangi dakikası İslam'ın aleyhinde, İslam'ın dışında geçiyor? Kendisini, evladını, iyalini, her şeyini İslam'a feda etmiş bir adam. Her şeyini. Her şeyini, her şeyini. Karpuz zaman onun çocukları karpuz bilmezler nasıldır. Şahit olduğum şeyler bunlar. Ya hapistedir, ya sürgündedir, ya mahkemededir, ya bilmem nerededir. Hayatı böyle gezmiş bir insan. Buna böyle iftira edilir mi? Çok yanlış yapıyorlar ya, çok yanlış yapıyorlar. Tesahüp etme, tesahüp etme. Elini uzatma, tutamazsın. O senin elini mekan ittihaz etmez. Derya parmağa sığmaz. Parmak ıslanır o kadar. Derya parmağın üzerinde durmaz. Su parmağın üzerinde durmaz. Aynı hatalara biz düşmeyelim. Ölürüm kalırım, böyle yanlışlara düşmeyelim. Bir iddiamız yok, bir davamız yok. Biz beçare şu dallara tutunmuşuz, imanımızı muhafazaya çalışıyoruz. Başka bir mesele yok. Kur'an hesabına, iman hesabına, İslam hesabına kim bir yerden bir yaprağı alır, bir yere götürürse o bizim başımızın tacıdır, imamımızdır, her şeyimizdir o bizim. Bizim ona canımız fedadır. Kim olursa olsun samimiyetle Allah rızası için Kur'an hesabına şuradan bir yaprağı alıyor, şuraya götürüp bırakıyor. Tamam, bizim canımız ona fedadır. Nurcudur, değildir, öbürüdür, böyle şeyler yok. Mesele Kur'an'dır, mesele Kur'an'a hizmettir.